Ben Mehdi Aleyhisselam'a hazırlık yapıyorum. Mehdi Aleyhisselam çıkacak. Şahıs olarak çıkacak. Biz de ona tabi olacağız. Açık açık söylüyor. Biliyorum, gördüm kendin. Allah nasip ederse inşallah onun arkasında Cenab-ı Allah bize namaz kılma şerefine yedersin. İsa Aleyhisselam'ın arkasında namaz kılacağız. Bir peygamber göreceğiz. Düşünebiliyor musunuz siz? O peygamberin dizinin dibine oturacağız. Sohbetine gideceğiz. Ben Ulu büyük peygamber olan bir zat İsa aleyhisselam ile görüşeceğimden bahsediyorum. Onunla beraber oturacağımı, yemek yiyeceğimi, sohbet edeceğimden bahsediyorum. Bundan büyük şeref olur mu? E ben o Mehdi aleyhisselam ile aynı sofraya oturacağım. Sultanım diyeceğim, komutanım diyeceğim, elini öpeceğim. Duasını alacağım. Bundan büyük şeref olur mu? Yani güneşin yarın sabah doğacağını tekrar söylemek mucize değil ya. Doğruyu söyleyeyim size, her gün doğuyor bu bak. Allah'ın adetidir bu. Adetullah deriz. Allah'ın yine adetullahındandır, kanunundandır. Onun için yaratıcı bildiriyor ki Mehdi'yi göndereceğim diye. Ben de diyorum ki size uyanın. Böyle bir zat geliyor. Böyle bir zat hayatta. Dözünü aç. Bul onu. Bul. Bunların hepsinin sahibi ve benim de sahibim, benim de büyüğüm olan Mehdi Aleyhisselam gelecek. Ona hazırlık yapıyorum. Allahu Ekber. İsa Aleyhisselam'ın elini öpeceğiz hı hı. ya. Düşünebiliyor musunuz siz bunu? Düşünmüyor insanlar. Allah aşkına ne olur düşünsünler. İsa Aleyhisselam'ın elini öpeceğiz.